Sizleri Şeyh Edebali'nin, Ahevra'nın, Bozkır'ın tezenesi, Neşet Ertaş'ın diyarı, Şirin Kırşehir'imizden sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Ben Beyzanur Özkan. 9 Şubat 2004 tarihinde Kırşehir'de doğdum. İlk ve ortaokul öğrenimimi Nevşehir Kozaklı ilçesinin Karahasanlı köyünde tamamladım. Girişken, atılgan, aktif özelliklerimle çevremde tanındım. İçinde bulunduğum koşulları daha iyi hale getirmek, daha iyi mekanlarda imkanları kullanmak için çalışarak Kırşehir Fatıma Zehra Proje İmam Hatip Lisesi'ni kazandım ve lisemin yurdunda kalmaya başladım. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nı tanıdığımda liseye yeni geçmiştim. Kendimi geliştirmek, çeşitli faaliyetlere katılmak istiyordum. Ve burası gerçekten olmak istediğim, hayal ettiğim yer demiştim. Sizlere de eşsiz deneyim ve tecrübe yaşadığım Kırşehir'den Van'a gittiğimiz Biz Anadolu'yuz projesinden de bahsetmeden edemem. 12-13 yaşlarında gitmeye karar verdiğim, çevremde de orası uzaktır, tehlikelidir gibi ön yargıları da yıkarak gitmeye karar verdim. Ve iyi ki de gitmişim dediğim projelerden bir tanesidir. Önceden hayal edemeyeceğim medeniyetler şehrini görmüş, yeni insanlar, kültürler tanımıştım. Ve Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bu gibi avantajlarını her zaman bahsederim. Bu imkanları kullanmak, değerlendirmek biz gençlerin elindedir. Önemli olan içinde bulunduğumuz şartlar değildir. İçinde bulunduğumuz şartları nasıl daha iyi hale getirebilmek için verdiğimiz mücadeledir. GSB, gerek Kızılay, Yeşilay gibi çeşitli STK'larda aktif rol aldım. İyiliği yaymak, vatana, millete hayırlı bir evlat olmak, hayırda yarışmak ve hayra vesile olmak gibi hem de kendimi geliştirmek amacıyla GSB'nin kültür gezilerine, yarışmalarına, sportif faaliyetlerine, eğitici kurslarına katıldım. Ve şu anda da İstanbul Üniversitesi İngilizce Lojistik Yönetimi hazırlık öğrencisiyim. Liseden beri içinde bulunduğum deneyim, tecrübe sayesinde aktif çalışma ve faaliyetlerime devam etmekteyim. Peki neden temsilci genç olmak istiyorum? Özellikle de Kırşehir'deki gençlerimize ümit aşılamak, azimli ve kararlı duruşu göstermek, en önemlisi de ilham kaynağı olmak istiyorum.
Ülkemizin UNESCO Dünya Müzik Şehri seçilen, Gökbilim Merkezi olan Cacabey'i ve nice ozanlar yetiştiren Ozanlar Diyarı Şirin Kırşehir'imizi tanıtmaktan onur ve gurur duyacağım. Gençlik çalışmalarından da ilham alarak ve nasıl bu kadar aktif olabiliyorsun sözlerine, söylemlerine de ithafen sözlerimi Tertaş'ın şu cümleleriyle bitirmek istiyorum. Aşkından koşan yorulmaz.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özümde sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca, sinamı yaralar yaroy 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 yaroy.